Herkese merhabalar. Ben A B K Teknik'ten uygulama mühendisi Ahmet Sait Tüfekçi. Bu videomuzda SOLIDWORKS Simulation için kabuk eleman formülasyonunu incelemeye çalışacağız. Dilerseniz sunum ekranımıza geçiş yapalım. Kabuk elemana neden ihtiyaç duyarız? Aslında bu temel noktalardan biri de bu. Yani neden bunu tercih ediyoruz? İlgili parçalar eğer ince parçalarsa, et kalınlıkları küçükse e burada mesh kısmında, meshleme kısmında bazı problemler yaşamaktayız. Ne gibi problemler yaşıyoruz? Örnek veriyorum, ilgili modelde buraya baktığımızda bir tane eleman sığdırılmış. Bu aslında çok tavsiye edilen bir şey değil. Yani minimum iki tane yüksek kaliteli veya dört sıra draft kaliteli mesh sığdırılması gerekir et kalınlığına. Bunun daha üstü tabii ki de daha doğru sonuçları da verebilir ama bu da her zaman işte daha doğru sonuçlar vermesi için mesh'i çok arttırma anlamına gelmiyor. Hani mesh'ten bağımsızlığı yakalayabildiğiniz seviyede ki mesh'lerden bahsediyorum. İlgili modelde dediğim gibi bir tane eleman sığdırılmış. Burada buradaki mesh detayını benim arttırmam gerekiyor aslında ki et kalınlığına sığan üçgen eleman sayısını artırabileyim diye. Bunu yaptığım zaman mesh sayım ve serbestlik derecem oldukça korkunç bir seviyelerde artmaya söz konusu oluyor. Bunlardan kurtulmak için ne yapıyoruz? Kabuk eleman oluşturuyoruz ve sanal et duvarları oluşturuyoruz aslında. Yüzey mesh, mesh kullanarak ilgili problemlerden biraz daha ya da ilgili çözüm süreleri biraz daha azaltarak aynı sonuçları elde etmeye çalışıyoruz. Yine bahsettiğimiz gibi basitleştirme yöntemlerinden biridir bu da. Peki bu tanımı yaparken bu tanım penceresi içerisinde ince ve kalın seçenekler var. Bunlar neleri ifade ediyor bizlere? İnce kısım dediğimiz parçanın karakteristik boyunun kalınlık oranına çıkan sonuç yirmiden büyük ise ince, on ve yirmi arasında ise kalın seçimini yapıyorum. ondan küçük ise zaten modeli kabuk tanımlaması yapmayıp katı modeli olarak bırakıyorum. Bir de alt tarafta kompozit seçeneği var. Bu seçenek sizin mevcut SOLIDWORKS Simulation lisansınızla orantılı olarak gelmekte. Eğer ilgili lisansınız SOLIDWORKS Simulation Premium ise kompozit seçeneğini burada seçimini yaparak kompozit, kompozit tanımlamalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Peki bu kalın ve ince formülasyonun farkı nedir? Normalde bir deforme gerçekleştiği zaman gerçek deformasyon eşittir kesme kayma deformasyonu artı eğilme deformasyonu şeklindedir. Burada siz ince seçimi yaptığınız zaman kesme yani kayma deformasyonu ihmal etmiş seviyede oluyorsunuz ve e, burada gerçek deformasyon eğilme deformasyonu olarak kabul etmiş oluyorsunuz. Bu da Kirchhoff teorisine dayanmaktadır. Eğer kalın seçimini yaptığınız zaman kalın kabuk formülasyonunda kayma deformasyonu hesaba katılır ve Mindlin teorisi olarak adlandırdığımız teoriye dayanır. Yani açıkçası kalın ve ince farkların teorik olarak farkları bu şekildedir. Dilerseniz SOLIDWORKS ekranına geçiş yapalım ve bir kabuk tanımlaması işlemi gerçekleştirelim.
İlgili modelimiz ince bir yapıya sahip. Bakalım burada et kalınlığımız bir milimetre. Karakteristik boyumuza bakalım. Bu da iki yüz altmış milimetrelik bir uzunluk. Yani, e, mevcut oranı yaptığımızda iki yüz altmış yani yirminin üzerinde buraya ince bir tanımlama yapmamız gerektiğinin kararını veriyoruz. Yeni tutuyorum. Daha sonrasında komutu onayladım buradan. Ardından ilgili parça üzerine sağ tıklayıp seçilmiş yüzeylere kabuk tanımlı seçeneğini işaretleyip buradan ilgili yüzeyleri takip edecek şekilde seçimi yapıp kabuk tanımlamasını yapabilirim. Bunun daha kolay bir yöntemi var kendi fikrimce. Model kısmına dönüp burada orta yüzey olarak yazdığımızda yüz çiftlerini bul diyorum. Ardından komutu onaylıyorum. Modelimin tam ortasından geçen bir orta yüzey oluşturuyor bana. Şöyle yakınlaşıp görelim. Ardından tekrardan simülasyon sekmesine geldim. Buradan parça kısmını genişletiyorum. Oluşturduğumuz yüzey gövdesi de artık buraya eklendi. Buradaki solid body kısmını analizden dışlayacağım. Analizden dışladım. Şu anda yüzey gövdesini elde etmiş oldum. Tam orta taraftan geçen. Bunu neden yapıyorum? İlgili komuta sağ tıkladım. Tanımı düzenle diyorum. Ardından ince seçim yaptım. Et kalınlığımı girdim. Öteleme kısmında orta yüzey seçimini yapıyorum. Bazen insanlar ya da kullanıcılar burada öteleme kısmındaki seçimlerde zorlayabiliyor kendilerini ya da zor olabiliyor seçim yaparken. Orta yüzeyi tanımladığım için buradan öteleme kısmında orta yüzeyi seçerek ilgili alacağım riski tamamen minimize ediyorum. Buradan komutu onayladığım vakitte şu anda kabuk tanımlamamı gerçekleştirmiş oldum. Unsur ağacımı genişlettiğim zaman şuradan yüzey, orta yüzey ve bir milimetre kalınlığını tanımladığımı buradan parantez içerisinden görebilirim. Mesh kısmına sağ tıkladım. Mesh oluştur diyorum. Ardından komutu onaylıyorum. Burada görüldüğü gibi yüzey mesh oluşturulmuş durumda. Dilerseniz de sanal kalınlıkları da görebiliriz. Kalite kısmına sağ tıklayıp buradan kabuk kalınlıklarını üç B işle dediğim vakitte de ilgili oluşturulan sanal et kalınlıklarını görebilirsiniz. Dikkat etseniz et kalınlıklarının meshler atılmadı. Bu şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Bir de başka bir model üzerinden gerçekleştirelim. Bu modelimiz saç levha komutları ile çizilmiş. E, bu peki bize nasıl bir avantaj sağlayacak? Onu biraz bahsedelim. Yeni etüt diyorum buradan. Komutu onayladıktan sonra dikkat ettiyseniz unsur ağacında burada değişmiş bir şekilde görüyorsunuz. Aslında saç levha çizerek simülasyon kısmına geçiş yaptığımızda saç levha komutlarıyla oluşturulduğu için model bunu otomatik olarak kabuk tanımlama imkanı bize sunuyor SolidWorks. Yani ince parçaları çizerken ve bunların analizini yapacakken saç levha kullanmakta oldukça fayda var. İlgili parça kısmına sağ tıklayıp tanım düzenle dediğim zaman burada et kalınlığını direkt otomatik olarak model kısmına çekmekte. Burada tip seçimimi yapıyorum ve ardından işlemi tamamlıyorum. Dikkat ettiyseniz zaten ince seçim yapacaktık. Komutu onaylayalım. Tekrardan kontrol edelim burada da. Et kalınlığımız bir milimetre. Karakteristik boyumuza bakalım. yüz seksen milimetre.
Yani yine ince olarak seçmek için bizim için yeterli. Mesh kısmına sağ tıkladım. Mesh oluştur diyorum. Komutu onaylıyorum. Ardından yine mesh oluşturma işlemi gerçekleştirildi. Tabi burada daha detaylı meshler atmakta fayda var. Özetlemek gerekirse açıklık kalınlık oranı, yani karakteristik boyu kalınlık oranı yirmiden büyükse ince kabuk elemanları tercih ediyoruz. Eğer bu oran on ve yirmi arasında kalın seçimini gerçekleştiriyoruz. Bunun nedeni de yine çözüm sürelerini azaltmak ama asıl sonuçlardan da uzaklaşmadan bunları yapmaya çalışmak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İletişim bilgilerim buradadır. İyi çalışmalar dilerim.